Selamlar, hoş geldiniz. Bugün Nolan oynuyoruz tekrar. Şöyle redime gideceğim. Bakalım neler yapacağız maçta. Şunu hızlı bir şekilde alalım. Yavaş yavaş globale doğru küçük adımlarla gidiyoruz. Globali de diğer hero'lardan yüksekmiş bu arada. Bir bakayım dedim. Yani umarım oluruz. İlk yüze girsek yeter ya bu sezonluk. Bakalım. Bunu da aldık. Hızlı bir şekilde Bloom'a gideceğim. Eamon bizimkini kesti mi? Yok. Ata kesti lan oğlum. Nereden çıktı? Çocuğu görmedim bile. Ne kaçtı o ya. Buna fokus atalım. Ben öldüm mü? Bu öldü. Güzel. Oğlum salak lan, Eamon'a bak. Gelmedi elime. Aa, şimdi geliyorum abi dedi ama şu an gelmem pek bir şey yaramayacak gibi. Hatta ölebilirsin. Aynen. Güzel. Bunu da alalım. Gayet iyi. Şöyle rakibe bakıyorum. Şuradan 4 olacağım. Dyrroth'u kesebiliriz aslında. Alfa'yı bekleyeceğim gelsin de. Şu an bu canla girersem o beni keser. Gel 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 gel. Gel seri saldır buna. Hızlı bir şekilde kesip yukarı gidebiliriz. Aynen, hata yaptı zaten, ölsün. Güzel. İlk item 7 deniz alacağım. Şuradaki ormanı da alalım. Rakibimizin farm alanı olmasın diyeceğim. Üstte bir şeyler oluyor. Biz turtle alabiliriz bu arada onlar üstteyken. Hızlı bir şekilde. Etliye sütlüye karışmadan turtle'ımızı alıp yolumuza bakalım. Zaten çok hızlı alıyoruz. Güzel. Buna smite atmadım. Şunun buff'ı var mıdır? Varmış. Buff'ını da alalım. Yani ADC'miz düştü. Onun karşılığında turtle artı rakip buff'ı aldım da. Bilmiyorum, bir de Mia var takımda ya. Bizim takımda niye Mia var? Alta gidiyor olabilir bu arada Eamon. <laughs> Aynen öyle. Alta gidiyormuş. Bunu alayım. Üstte bir tur oynayabilirim de. Melisa hata yapar mı? Bilemiyorum.
Güzel bu arada, kestik bunları. Kestik de oğlum nereye gittiniz lan bir anda? Şu ikisine bir ulti atsam. Ölmediler ya. Bunu kes. Bizim ya yine öldü. Çok güzel. Bunu da keseceğim. Güzel. Aa, bu da geliyor. Bu da ölür. Bu da ölür de bizimkilerin oradan darlaması lazım. Güzel ulti. O da öldü, güzel. Güzel. Üçte üçümüzü attık. Yolumuza devam edebiliriz. Şu ormanı keseyim hızlı bir şekilde. Ultim zaten 15 saniyede dönüyor. Gerek yok bekletmeye. <clears throat> Nolan oynarken ultinizi atabilirsiniz arkadaşlar orman dönmek için. Yapmayanlar varsa bence yapın. Gayet öne geçiriyor sizi. Burada bekleyeceğim. Biri geçerse kesebilirim diyeceğim. Üstteymiş Kadita. Şöyle yekten gideyim diyeceğim de Nata da oradaymış. Gel bana doğru. Güzel. Bu ölsün. Nice. Tamam, ADC'yi kesmemiz güzel oldu. Karşılıklı düştüler. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok da turtle alıyor olabiliriz ama. Biz buff'ımızı alalım diyeceğim. Kadita kardeşim ne yapıyor? Ölürsün kanka bu arada. Bir şey diyeyim mi sana? Ölürsün de ultim varmış eşek seni ya. Güzel sattı bu. Güzel de bizimkini kesmesi kötü oldu. Üste gideceğim. Şu çocuğu bir tur daha kesebilirim. Ultisi varmış. Bir canı kaldı. Güzel. Çok vuruyor ya. Seviyorum Hero'yu o yüzden. Aa, ne yapıyorsun? Kanka gitsen. Oğlum ne vurdun la bana? İnfaz mı attı o? Base atmayacağım. Şöyle ormanlardan canımı toplayayım. Muhtemelen o da beni kovalıyor olabilir. O yüzden orada base atmaya gerek yok. Şöyle hızlı bir şekilde alalım diyeceğim. Bizimki bitti, öldü muhtemelen. Aynen de öyle oldu. Canım az, birini satmasını beklemem lazım. Mesela bu çocuk sattı. Güzel. Güzel. Acaba umutsuzluk mu yapsam diyorum da umutsuzluk yapayım ya. Rakipte o kadar tanki çar yok. Bir Dyrroth var. Dyrroth'u da keseriz herhalde bir şekilde. Gel gel. Gördü ya. Adam ormanın ölüşünü gördüğü için gelmedi. <laughs> Kestim bunu bu arada. Hata. Güzel dodge'ladık.
また一目会うたび、千の涙を流すだろう。忘れろ。ただ死んだだけだ。一歩一歩に代償が伴う。
Altta Melisa motor etmeye çalışıyor dostum. Alo. Altı tutsana. Alfa neredesin lan? Alfa 0-3 oynuyor. Elemana bak, beni görür görmez kaçtı.
学者の城を忘れたことはない。
Alt koridor da mı var bu oyunda? Oğlum senin değil mi bu koridor? Alo. Daha kuleyi almamışsın. Sen nasıl düştün ki anlamadım.
学者は失 敗を恐れ
Mid gidecek. Mid'i tutmam lazım. Turtle'a girecektim de. Ölsün bu çocuk. Güzel. Şimdi Turtle alabiliriz. De.
虚空の孤独と寒さには、とうに慣れてしまった。
Melisa kardeşim. Öl bakayım. Güzel.
いずれまた。
Gel. Gel gel gel. Turtle'a gel. Smite'ım yok. O yüzden girmedim de demin. Aldık, sıkıntı yok. Atayı repler misiniz? Sen de öl kanka.
痛みを
Repleyemeyiz dostum. Niye repleyelim Nata'yı? Hepiniz kötü oynuyorsunuz.
旅の中で新たに生まれた星の温かさを感じることもある。
Şurayı da alayım hızlı bir şekilde.
初めから終わりまで揺るがないもの。それを原点。
Yani bizimkiler satmaya başladı gibi. Sıkıntı var. Baksana hepsi söylüyor. Alfa kaldı bir. Gel bana bekle bari keseyim. Yok, red'e doğru kaçıyor. Şunu alalım.
いや、空にが感じられる。
Şurada pusabilir miyim acaba? Aa, buradaymış. Duvara takıldım ya. Ölecekti. NT. Buradan keser miyim? Yok. Geri döndü eleman.
座 標さえ分かっていれば、人は星々に 迷うことはない。
Bence buraya gelirsin. Aynen öyle. Öl kardeşim, güzel.
Adamlara level diff attım ya. O yüzden çok fazla vuruyorum. 4-5 seviye var şu an aramızda. Baksana Nata 9 seviye. Melisa 10 seviye.
あの小さな星の
Şöyle bunu da alalım.
私ははるか昔に消え去っていただろう。
Ölür bu arada da. Bizimkini kesti. Nata burada. Açmamız lazım. Nata bana geliyor olabilir bu arada. Şurada pusacağım. Gelirse keserim.
この絶望的な
Aa, Eymen geldi. Ne yapıyorsun eşek?
私の中に唯一残されているものなのだ。
Nata da üstteymiş zaten. Buff'ımızı alabiliriz. Geliyor diye buff'a girmedim de. Üste gitmiş. Keserim onu bu arada yakalarsam. Buraya gelir mi?
虚空の
Yallah buradan geç, bir lord'u kontrol et.
とうに慣れてしまった。
Gelmiyor. Yapacak bir şey yok.
初めか らお前は
Birini yalandan yakalarsak. Çocuk doğdu geldi yine öldü. Fena tilt olmuştum ben yerinde olsam.
空間を切り開く。忘れろ。お前は道を見失った。
Adam bize pusan çöpler diyor ya.
いれば
Peki kanka.
中で迷うことはない。
Çok fazla vuruyorum ya. Bunu söyleyip duruyorum ama acayip fazla vuruyorum. Baksanıza. Yani şu hero'yu...
旅の中で生まれた星の
Ya ne yapıyorsun la burada? Bu map'ten gördüm de base attı sandım oğlum. Geri dönmemiş. Eşeğe bak. Şimdi diyordum şu hero'yu globale bir sokayım. Daha aktif oynarım muhtemelen. Daha hard maçlar gelir. O zaman zaten yıldızımız da yükselir. Bir de hard maçta görürüz hero'yu. Şöyle şuraya fokus atacaktım da kaçtılar. Sen ölür müsün? Ölmezsin. Onlara vurabilirim aslında da. Pasifimi bekliyorum. Geldi. Gir. Güzel. Güzel de canım çok az kaldı. Bitirebiliriz ya maçı. Sen de öl kanka. Diyeceğim de beni kesti lan, ne yapıyorsun? Vur kuleye. Böyle güzel. Güzel güzel güzel. Güzel maç oldu baya. Bakalım neler yapmışız.
Bu arada yarın bir farklı hero videosu atalım ya isterseniz. Nolan videolarını sevmiyorsunuz sanırım. İzlenmiyor fazla. Ya da bilmiyorum, YouTube'dan kaynaklı da olabilir. Öyle geçelim 13.4. Hiç ölmemişim bu arada. Yani güzel maç. Bakalım kaç K vurmuşuz. %38 77K hasarım var. Daha fazla bende tabii ki. Yani bayağı iyi maç. Bizdeki herkes soloymuş. Rakipte duo var. Güzel. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.